Merhaba arkadaşlar, üniversitelerin bahar dönemiyle ilgili açıklamalarını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. İki üniversitemizi ele alacağız arkadaşlar. Öncelikli olarak T E D Üniversitesi'nin bahar dönemiyle ilgili açıklamasını sizlerle paylaşacağım. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman İngilizce dil okulda dahil olmak üzere tüm teorik dersler uzaktan eğitimle Zoom programı üzerinden eş zamanlı olarak yürütülecektir. Yüz yüze veya hibrit olarak yürütülecek olan uygulamalı içerikli derslerde fakülte kurulu tarafından belirlenecek ve on dokuz Şubat iki bin yirmi bir tarihine kadar rektörlüğe bildirilecektir. Bu derslerle ilgili gerekli bilgilendirme öğrencilere fakülte tarafından yapılacak. Yüz yüze ya da hibrit olarak yürütülecek dersler öğrenciler isterlerse kampüse gelmeden uzaktan çevrim içi olarak bağlanabilecekler. Derslere katılmak için kampüse gitmeniz zorunlu değil arkadaşlar. Çevrim içi olarak derslere katılabileceksiniz. İkinci olarak İstanbul Bilgi Üniversitesi'nin duyurusunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Duyuruya baktığımız zaman teorik derslerde uzaktan eğitim yöntemi benimsenecek. Uygulama ve laboratuvar derslerinde hibrit eğitim yöntemi benimsenecektir. Dileyen arkadaşlarımız derslere yüz yüze katılabilir. İstemeyen arkadaşlarımız ise çevrim içi bir şekilde derslere katılabilecekler. Online sınav yapılmasına karar verilen dersler haricinde dönem sonu sınavlarının nasıl yapılacağı pandemi koşullarının seyrine göre belirlenecek ve sizlere bu konuda ayrıca bilgilendirmeler yapılacaktır. Üniversitelerden duyurular geldikçe kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca sesimizi daha çok kişiye duyurabilmemiz için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bu nedenle kanalımızı arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.